Kedi nereye gitti?
Gelin gelin, bir şey yapmaz, gelin. Boncuk. Dışarı çıktığında durmuyorlar biliyor musun? Sabah da biraz uğraştırdılar. Gel. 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 Boncuk. Boncuk gel. <laughs> Durduramıyoruz. Temin nasıl bak geldiğinizde? Hayret bir şey arkadaş. Sanki işi ben aldım ya, beni arıyorsun ya.
Ya biz işte gördüğünüz gibi ilk önce kediyle bu köpeğin arkadaş olduğunu gördük. Biz tabii bunu şaşırdık. Zamanla ileride bunların muhabbetleri. Köpeğin yavrusunu kulübesine doğurdu bu yavrular. Şimdi annesi onu emziriyor. Köpek annesi olmadığı zaman onlarla ilgileniyor. Tabii biz bu duruma şaşırdık. Bir arkadaş olduktan sonra 5 tane yavru bir anda, bir de kendi kulübesinde bizden bile kıskandı ilk zamanlar. Yani biz bile ilgilenemedik yavrulara. Tabii şimdi annesi zamanla emzirdi. Annesi emzirdi sonra gidiyor. Köpek ilgileniyor bu yavrularla. Bütün gün onunla ilgileniyor. Köpeğin ismi dediğim gibi Boncuk. Yani ilgileniyor onlarla. Yani biz de bile elletmiyor yani kıskanıyor onları. İnsanlar şu an görüyorsun, insanlar birbirlerine anlaşamazken bir kediyle köpeğin anlaşması yani çok ilginç bir şey yani. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Bu tarafa gel, bu tarafa.
<laughs> Boncuk gitti.
Bu tarafa gel.
Boncuk. Gel lan yanaş biraz buraya.